Arkadaşlar, bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum. Bu videomuzda oyun oynayacağız. Skibidi Tuvalet Tower Defense'mış. Girelim hadi. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Ne oluyor be? Şurada kameramanım var. Sprint tuşu. Oha. Ayı gibi sprint yapıyor. Aman. Ben koş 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 koş. Nereye girelim? Nasıl bir şey ben anlamadım. Nereye gireceğiz? Şuraya gireyim. Kaçtı. Yine ekran karardı. Bir dakika. Ekran karanlık oldu. TV Man diyor. Falan filan. Mutasyon, mutasyon, mutasyon. Mutasyona verelim biz de. O da mutasyon, tamam. Nereden gelecek skibidiler? Abi skibidiler nereden geliyor? Ha, geliyorlar. Şimdi bak. Tamam, kesmişiz. Ben şunları satıp da buraya mı koysam? Yok yok, oradan kalanları benimkiler indiriyor. Tak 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 tak.
Aa, sıkamadık. Sıkamadık. Tamam, şuraya bir tane daha koyacağım ben hemen. Deden, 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 deden. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen koyayım. Bunlar ne yapıyor üç kişi ya? Aha, geliyorlar. Vurabiliyor muyum biz? Tamam, canları az kaldı. Buraya da bir tane kamera koydular. Aha, ölmediler. Tamam. Bunlar da Bloxy Cola içiyor yine. Ben de tam şunların arasına bir tane. Abi niye kafama koyuyorsun? Upgrade ne kadar? 400 ama 400 çok pahalı. Dededen, dededen, dededen. Kaybedeceğiz. Kaybettik ki. Dur bekle, benim 500 param var. Belki bak. Şuraya iki tane koyarsam. Yok ya, çok zor. Ha, bu ne? Ne yapıyorsun abicim? Tamam, anladık be. Üf, kaybettik. Sana en fazla kötü adamlar. Ne yapalım, oyun yükleniyor. Update. Gideyim de shop'tan bir şeyler alabilir miyim ki? Alamam büyük ihtimal. Çok az param var çünkü.
Scientist kameraman alabilirmişim. Stick kameraman ne be? Bunu alalım o zaman. Ne oldu, aldım. Tamam, böyle iyi. Şimdi daha çok dayanabiliriz büyük ihtimal. Takıldım bak. İnşallah bu adamlarda bir şey vardır. Hadi be, hadi. Girdik. Skibidi Toilet Tower Defense. Easy oldu, easy. Fazla. Bir hard seçiyor bu arada. Ben de koydum bir tane. İki tane kaldı. Şu bizim adamlar da koyarsa. Kardeş, koyacağım mı? Bunları mı koydun cidden? Aha, koydu bir tane şey. İnşallah kesebilir ya. Kestim. Dedim. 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 Güzel abi.
Dum. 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 Dıdıdın, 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 dıdıdın. Şu kenara koyayım. Dıdın, dıdın, dıdın. İyi bir taktik yaptık ya. Ha, burada da bir tane şey var. Baby aldık. Buraya koyalım. İkili burası var. İkili orası var. Bir tane de burada yedekten var. Dedim, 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 dedim. Bir tanesi kaçtı. Sıkarlar bizimkiler ya. Tak, sıktık. 600 param oldu. Son bir tane daha bundan koyayım. Sonra upgrade edeceğim. Buraya iki tane şey koymuşlar. Ama bir tane daha koydular. Tamam ya, iyi, bir taneyi de buraya da koydum. Mini tuvaletler falan geliyor yani. O polis tuvalet. Polis tuvaletler gelmeye başladı. Aha, çok fazla gücü artıyor. Şunu ben koymuşum. Şunu upgrade edelim. Upgrade. Ne oldu şimdi kardeşim sana? Oo, eline Uzi gibi bir şey geldi. Seni de upgrade edeyim. Seni de upgrade edeyim. Hadi bakalım. Başarabilir miyiz acaba? Hadi, hadi. Sıkın beyler, sıkın beyler. Durmak yok beyler. Tamam ya, çok iyi sıkıyoruz. 10. wave'e geldik. Ne kadar olmuş kayıt? 11 dakika. 12 oldu. Aha, dev tuvalet geldi. Ne yapacağız? Ah.
Hadi tutuyorum beyler, atın. Ha. Tamam. Tuttum. Oyunda ne yazık ki böyle bug varmış. Büyük tuvaletlerde tutabiliyormuşuz. Bak kamera tuvalet. Kamera tuvalet. İkinci upgrade'i de bastım. Eline lazer tabancası geldi. Sana da basayım ikinci upgrade. Hadi bakalım. Tek atıyor, güzel. Tek atıyoruz, tek atıyoruz. Sana da lazer tabancası verelim. Hayır hayır hayır. Heh, tamam aldık. Öbür wave başlıyor. Başladı. Ta geldiği gibi vurdu. Abi bu ne be? Sana upgrade, sana upgrade. Güzel. Bu oyun devamını gelmesini istiyorsanız bu arada kaç gelsin? 10 like gelsin, evet. Sizi de upgrade diyeyim ben ya. Sizin upgrade'inizi merak ettim. Bakayım. Kameraman V2. Hadi be bir 200 olsun. Ben geleyim işte. Oh, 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 oh. Gidiyor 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 beyler. Beyler bu gidiyor. Heh, tamam. Falan biniyor bunlar. Evet. Speakerman koymuşlar. Aldım bakayım. Sen de şuradan aldım bakayım. Ne oldu? Kameraman V3. Bakayım. Ne etti sana? Hız tak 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 tak. Diye mi vuruyorsun? Range'in artmış bayağı bir. Şey falan güzel. Bak eşekler bir hızlanıyor, tamam mı? Uçar gider vallahi bak. Bak uçar gider, tutun şunu. Ne kamu tuvalet mi? Zorlaşmaya başladı bu arada. Kaç, 15. dakikadayız.
Hadi bak, ölene kadar devam ediyoruz, tamam mı? Oyun bitene kadar devam. Ben şöyle dizmeye devam mı etsem ya? Ben seni niye buraya koydum ya? Üf, sel. Aha, ne oluyor be? Fazla mı hızlı kestik ya? Bu ne be? Niye üflüyorsam? Şu üç leveller benim. Bu da benim. Çok fazla para kazandık ya. Ne oluyor be? DJ mi? Oh! Aa! Hayır. Tamam. Ne? Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır abi, hayır. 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 Abi iki tane tuvaletten nasıl koca kameraman base'i yok olabilir? Anlamıyorum ya. Tamam. Kaç param var acaba? Gideyim bir shop'a bakayım. Az var ya. Niye az oldu ki? Arkadaşlar bu arada 25 like gelirse ilk videoma bir iki ay içinde falan büyük ihtimal TV Man'i alırım. Ama isterseniz TV Man'i beraber kasarakta alabiliriz. O zaman ne yapıyoruz? Videoyu kapatıyoruz.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yapamadım. El sallayayım bari. Bye. Yapam. Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar.